altı kişilik desenli kahve fincan takımı, yüz yirmi lira fiyatı. Lira. Kütahya'dan altı adet seramik çorba kasesi seti, toplam yetmiş lira. dokuz parça granit tencere seti, toplam altı yüz elli lira fiyatı. yirmi dörtlü kare erzak saklama kabı seti, toplam yüz otuz lira. Üçlü kek kalıbı seti, içerisinde bir adet yonca, bir adet baton ve bir adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam iki yüz on dokuz lira. Ahşap standlı altılı baharat seti, toplam yetmiş beş lira. Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Temperli fırın kabı, otuz santim boyutunda, yetmiş beş lira. Üçlü dikdörtgen kulplu hasır sepet, doksan beş lira. Elektrikli kavurma sacı, iki yıl garantili, üç yüz seksen lira. yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, sekiz yüz doksan dokuz lira fiyatı. altı adet boncuklu sunum kahve seti, toplam yüz kırk dokuz lira fiyatı. Yoğurt mayalama seti, içerisinde bir adet emaye tencere ve altı adet mayalama kabı bulunmakta, toplam iki yüz altmış beş lira. Yuvarlak tepsi, otuz beş santim boyutunda, kırk beş lira fiyatı. Delikli pizza tavası, otuz santim boyutunda, yüz elli lira. Alüminyum künefe pişirme tabağı, tanesi on lira. Tek gözlü düğmeden ateşlemeli elektrikli ocak, iki yıl garantili, üç yüz altmış lira. yirmi dört parça porselen yemek takımı, yedi yüz lira fiyatı. sekiz parça çelik tencere seti, yedi yüz elli lira fiyatı. Pasta ve börek taşıma kabı, elli beş lira fiyatı. Vakum kapaklı ikili deterjan saklama kutusu, doksan lira fiyatı. Lira. Mermer desenli tezgah üstü çöp kovası, altmış beş lira. Emaye gözleme tavası, otuz santim boyutunda, yüz yirmi lira. Dolap içi düzenleyici organizer, yirmi yedi lira. Gri çizgili elbise kılıfı, yirmi dokuz lira fiyatı. Fakir markasına ait toz torbasız elektrikli süpürge, üç yıl garantili, bin dokuz yüz seksen lira. Çerezlik kaseler, tanesi on beş lira. Karaca ikili baharat değirmeni, yirmi beş lira. Nevresim seti, çift kişilik, iki yüz seksen lira. Satranç takımı, yüz otuz beş lira fiyatı. Top ayaklı sunum tahtası, seksen lira fiyatı. Nakokar tanesi el örgü iplikleri, tanesi yirmi beş lira. Elektrikli kavurma sacı, iki yıl garantili, üç yüz seksen lira. Paşabahçe sekiz adet çerezlik kase takımı, toplam yüz altmış beş lira fiyatı.
Emsan dört parça cezve seti, iki yüz kırk dokuz lira. Yemek takımı, yirmi dört parça krem renkte, beş yüz elli lira fiyatı. Ahşap karabiber ve tuz değirmeni öğütücü, doksan lira. Lira. Kare bölmeli ve kapaklı kahvaltılık seti, yetmiş lira. Mehir sekiz parça çelik tencere seti, toplam iki yüz seksen lira. Paşabahçe on sekiz parça meşrubat bardağı takımı, toplam üç yüz yirmi lira fiyatı. Polosu el örgü ipi, tanesi yirmi lira. Karaca yedi parça baharat takımı, iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. Nevresim seti, çift kişilik palma gri renkte, seksen beş lira. Karartma perde, yüze iki yüz elli santim ölçülerinde, yüz otuz lira. Delikli pizza tavası, otuz santim boyutunda, yirmi lira. Metal ayaklı üçlü zigon sehpa takımı, iki yüz otuz lira fiyatı. Arzum ikili Türk kahve makinesi, üç yıl garantili arkadaşlar, bin yüz seksen beş lira. Gül desenli ve standlı baharatlık, iki yüz otuz beş lira. Lüks şark kilim, seksene yüz altmış santim ölçülerinde, yüz seksen lira fiyatı. Tek kişilik lastikli çarşaf ve bir adet yastık kılıfı, yüz otuz lira fiyatı. Ahşap çerezlik kaseler, tanesi on beş lira. Yapay küçük Japon bahar dalı ağacı, seksen santim boyutunda, yetmiş beş lira. Mermer desenli ikili banyo halısı, yüz yetmiş beş lira fiyatı. Emaye kek kalıbı, yirmi sekiz santim boyutunda, doksan lira fiyatı. on ikili çerezlik kase takımı, toplam otuz beş lira. Bambu kesme tahtası, doksan lira fiyatı. Duvara raflı modern ayaklı televizyon ünitesi, beş yüz kırk dokuz lira fiyatı. Tefal markasına ait krep tavası, yirmi beş santim boyutunda, üç yüz yetmiş lira fiyatı. Çift taraflı ve baskılı kırlent kılıfı, otuz beş lira. Kek fanusu, yirmi dört santim boyutunda, altmış lira. Arzum elektrikli pişirici, kırk santim boyutunda, sekiz yüz lira fiyat. Altılı çerezlik ve kahvaltı sunum tabağı, yetmiş lira. Dekorlu on iki parça çay bardağı takımı seti, toplam yirmi sekiz lira. Lalbade yirmi dörtlü karışık bardak seti, toplam iki yüz on dokuz lira. Üçlü doğrayıcı satır seti, toplam iki yüz yetmiş beş lira fiyatı. Cam kapaklı çelik demlik, bir litre kapasiteli, yüz kırk dokuz lira fiyatı. Emsan yedi parça baharat seti, iki yüz altmış lira fiyatı. Mutfak masası, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, dört yüz doksan dokuz lira. on ikili erzak saklama kabı seti, yüz doksan beş lira. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam seksen beş lira.
Tek kişilik çok amaçlı örtü, iki yüz otuz beş lira fiyatı. Metal ayaklı kahve yanı lokumluk, şekerlik altılı set, yüz elli lira. Cam kapaklı çelik demlik, bir litre kapasiteli, yüz kırk dokuz lira fiyatı. Altılı bambu kapaklı cam kahvaltılık seti, toplam yüz lira. Lava döküm yuvarlak tencere, yirmi dört santim boyutunda, beş yüz altmış lira fiyatı. Fiyatı. Emsan döküm kek kalıbı, yirmi dört santim boyutunda, iki yüz kırk lira fiyatı. Fermuarlı peluş kışlık mont, X T'ye kadar beden bulunmakta, iki yüz on lira fiyatı. Şafır kesme tahtası, otuz lira fiyatı. Çift taraflı ve soft yorgan, dört yüz elli lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Ahşap dekoratif çiçeklik saksı standı, yüz on lira fiyatı. Küçük ve zarif çiçek desenli altılı çay seti, otuz dört lira. Sessiz mekanizmalı duvar saati, otuz altı santim çapında, altmış lira fiyatı. Farklı renklerde dörtlü havlu seti, toplam seksen lira. Standlı cam baharat seti, toplam iki yüz kırk lira. Dalga desenli tül stor perde, yüz çarpı iki yüz santim ölçülerinde, altmış lira. on bir parça granit desenli çeyiz tencere seti, toplam bin altı yüz elli lira. Kırmızı kokine çiçeği seti, doksan lira fiyatı. yirmi dört parça porselen yemek takımı, yedi yüz lira fiyatı. Yapışkanlı esnek silinebilir duvar kağıdı, yetmiş lira. Baykuş tasarımlı beşli saksı seti, yüz seksen lira. Şeffaf askılık, dört tanesi toplam otuz beş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Niko pırlanta el örgü iplikleri, tanesi on üç lira. Afrika menekşesi, toplam otuz beş lira. Çift kişilik yorgan, dört yüz lira fiyatı. Berlin üç buçuk litre ve yedi litre kapasiteli iki adet düdüklü tencere, toplam beş yüz kırk lira.